Merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Python öğreniyorum derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu koşula bağlı olaylar ve if komutu. Ee, sonraki, e, bundan sonraki iki dersimizde de yine koşula bağlı olayların e, diğer komutlarını da işleyeceğiz. Bu dersimiz if komutu üzerine olacak. Ee, bu dersimizde önceki derslerimizden ziyade yaptığımız e, farklı bir şey yapacağız. Etkileşimli kabuktan çıkarak yeni bir proje oluşturacağız. Yeni proje oluşturmak için e, File New Window diyoruz ya da C T R L N ile aynı şeyi yapabiliriz. E, etkileşimli kabuğumuzu kapatabiliriz yeni proje oluşturduktan sonra. Gördüğünüz gibi boş bir pencere bizim kod yazmamızı bekliyor. Şöyle başlığımızı kopyalamıştım, yapıştıralım. Şimdi buraya kodlarımızı yazacağız. E, if komutundan bahsedelim. If komutu İngilizceden de bileceğiniz üzere eğer anlamına gelmektedir. Şöyle yazacak olursak. Ee, şu şekilde kullanılır arkadaşlar. E, if koşul, eğer koşul doğruysa, yani mesela buraya e, ne diyeceğiz? A büyüktür beşten. Eğer A beş, beşten büyükse hemen altına da e, oluşacak olayları yazacağız. Mesela şöyle diyelim. Oluşacak olaylar. Ne gibi? İşte print A beşten büyüktür gibi. E, bu şekilde kullanacağız if komutumuzu. Şimdi şurada bahsetmemiz gereken çok ince detaylar var. Bunları değineceğiz sonra. Biz şimdi nasıl kullanacağımıza başlayalım. Bakalım. Hemen bir örnek verelim. Şöyle A eşit eşittir B. E, if'in ne olduğunu söylemiştik. Eğer anlamına geliyor. Eğer A ve B eşitse demektir bu. Fakat neden çift eşittir kullandığında tek eşittir kullanmadın diyenler olabilir. E, onu da hemen şöyle açıklayalım. Biz değişkenleri işlerken e, A'nın değerinin beş olduğunu belirtmek için tek eşittir kullanmıştık. E, değişkenlerde tek eşittir kullanıyoruz. Ya da değer atamada tek eşittir kullanıyoruz. Fakat burada bizim amacımız değer atamak değil. Yani biz burada A'nın değerinin beş olduğunu belirtiyoruz. O yüzden tek eşittir kullanıyoruz. Fakat burada biz A'nın değerinin B olduğunu belirtmiyoruz. A ile B'yi karşılaştırıyoruz. O yüzden burada çift eşittir kullanıyoruz. Sonra buraya da B eşittir beş diyelim.
Dedik ki A ve B eşit ise, baktık A'nın değerine beş, baktık B'nin değerine beş. Yani bu ifademiz doğru. Bu ifademiz doğru olduğu için buradan sonra yazacağımız kodlar çalışacak. Fakat bu yazacağımız kodları nasıl yazacağız? If komutunu kullandığımız satırın, yani şöyle, bu daha uzasaydı bu şekilde, e, bu satırın en sonuna iki nokta koymayı mutlaka ve mutlaka yazıyoruz. İki nokta koyuyoruz. Koymayı unutmuyoruz. Zaten koymazsak çalıştırırken program hata verecektir. İki noktayı koyduktan sonra Enter'a bastığımızda bir miktar başta boşluk bırakarak ortadan başlıyor, e, kodlarımızı yazmaya. E, bunun sebebi girintileme sistemidir. Python'da girintileme sistemi, e, önemli bir yer tutmaktadır. Diğer programlama dillerinde girintileme o kadar önemli değildir. Bütün programı tek satıra da yazabilirsiniz. Fakat Python'da girintileme, e, çok önemlidir. If kullandıktan sonra kodlarımızı girintileme yaparak yazıyoruz. İki nokta koyup Enter'a basarsak otomatik olarak girintileme yapıyoruz. Manuel olarak girintileme yapmak istersek dört kere boşluğa basarak ya da bir kere tab tuşuna basarak girintileme işlemini yapabiliriz. Girintileme işlemi ne işe yarıyor? Bundan bahsedelim. Mesela biz diyoruz ki ekranda ne yazdırmak istiyoruz? A ve B eşittir. Ekranda bunu yazdırmak istiyoruz. Eğer A ve B eşitse ekranda A ve B eşittir yazdıracağız. Eğer bunu bu şekilde yazarsak, e, Python zaten bize hata verecektir. Fakat bu şekilde yazarsak if ve print komutu birbirinden ayrı iki tane kod olarak gözüküyor. Yani bu kendi dünyasında, bu kendi dünyasında şeklinde gözüküyor. Fakat biz bunu girintileme yaptığımızda print'in gördüğünüz gibi rengi de değişiyor. Bu print'in sahibi, efendisi if komutu oluyor. Yani eğer if komutuna yazdığımız koşulumuz doğruysa print komutu çalışacak. A ve B eşitse yani print komutu çalışacak. A ve B eşit değilse print komutu çalışmayacak. E, yazdığımız programda. Hemen deneyelim. Run, run module diyerek programımızı çalıştırıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Kaydetmemiz konusunda. Kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. İlk program yazıyoruz. İsmimizi yazdıktan sonra, yani projemizin ismini yazdıktan sonra mutlaka sonuna nokta py ekliyoruz. Python uzantısı olan nokta py'yi eklemeyi unutmuyoruz. Kaydet diyelim. Ee, karşımıza böyle bir ekran geliyor. C P on iki elli dört kod satırını projenize aktif edelim mi diyor. E, projenizde bazı tanımlama, tanımlanamayan karakterler var diyor, e, bu hatada. Edit my file diyerek bu kod satırını projemize aktif edelim.
Gördüğünüz gibi A ve B eşittir çıktısını aldık. Sebebi nedir? Tekrar gözden geçirelim projemizi. Dedik ki eğer A ve B eşitse ekrana A ve B eşittir çıktısını yazdır. A'nın değerine bakıyoruz beş. B'nin değerine bakıyoruz beş. beş ile beş eşit olduğuna göre A ve B eşittir çıktısını yazdırdı. Ee, bir de farkı tekrar görmeniz açısından girintileme yapmadan yazalım ve hatayı görelim. Gördüğünüz gibi Python bize hata veriyor. O yüzden girintileme Python'da önemli bir yer tutmaktadır. Ee, tabii ki bunun değişkenler olmasını gerek yok. Mesela A eşit eşittir beş diyerek aynı şeyi yapabiliriz. A'nın değeri beş ise bakıyoruz A'nın değeri beş. Fakat tekrar değinmek istiyorum. Integer olan beş ile string olan beşin farklı olduğunu e, önceki derslerimizde söylemiştik. Tekrar söylüyoruz. E, bunu da deneyerek görelim. Gördüğünüz gibi program hiçbir şey yapmadan alt satıra geçti. Biz burada dedik ki A'nın değeri tam sayı beş. E, burada diyoruz ki eğer A'nın değeri e, string beş ise ekrana A ve B eşittir yazdır. Fakat A'nın değeri string değil integer. O yüzden hiçbir e, hata ya da herhangi bir şey yapmadan alt satıra geçti. Bir de büyük küçük harf uyumuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Mesela e, bir örnek verelim. Ne diyelim? Elma diyelim. Bunda da baş harfini büyük yazarak bu şekilde bir elma yazalım. Eğer A ve B eşitse A ve B ekrana A ve B eşittir yazdır. Onu değiştirmeyelim. Ee, gördüğünüz gibi yine program hiçbir şey yapmadan alt satıra geçti. Sebebi ise tamamı küçük yazılan elma ile baş harfi büyük, diğerleri küçük yazılan elmanın yine birbirinden farklı olması. Ee, Python'da yine e, bu konuya, bu ince ayrıntıya dikkat ediyoruz arkadaşlar. E, bunu bu şekilde yapsaydık e, programımız çok güzel bir şekilde çalışacaktı. Gördüğünüz gibi A ve B eşittir çıktısını aldık. E, şimdi hemen bir önceki dersimizde gördüğümüz raw input fonksiyonunu kullanarak bir kullanıcıdan giriş sistemi yapalım. A değişkenimizi raw input fonksiyonuna atayalım. Şu şekilde.
Böyle tırnağımızın içine de e, lütfen parolanızı giriniz dedik. Bu şekilde. Eğer A'nın değeri Python ise, yani raw input fonksiyonundan çıkan değer, yani yazdığımız parola diyelim, Python ise iki noktayı koymayı unutmuyoruz. Alt satıra geçiyoruz. Print hoş geldiniz dedik. Şimdi projemizi çalıştıralım. Lütfen parolanızı giriniz diyor. Python diyoruz. Enter'a bastığımızda hoş geldiniz çıktısını alıyoruz. If komutu ile ilgili bahsedeceklerimiz bu kadar. Ee, şimdi koşula bağlı olayların ikinci bölümünde else komutunu göreceğiz. O derse kadar kendinize iyi bakın.